Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde e, herhangi bir sayıyı bulma veya e, tüm sayıları hariç tutma işlemini yapacağız. Bunu nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Regex desenlerinden öğrenmiştik. Ben sıfırdan dokuza kadar dersem e, bana bütün sayıları buluyordu değil mi arkadaşlar? Şu anda yazdığım desen, isterseniz sayıları yazalım, araya da harfler girsin. Şu şekilde içerisinde rakam olan tüm değerleri bana buluyordu. E, ben rakam olan değerleri hariç tutmak istediğimde de başına şapka koyuyordum şu şekilde. Ama arkadaşlar regex'te bunun daha kolay bir yolu var. O da şu. E, herhangi bir sayı ile eşleşmesini istiyorsanız D şeyini kullanabiliyorsunuz. D karakterini kullanabiliyorsunuz. Tabii şu anda bu şekilde sadece D karakterleriyle eşleşecek. O yüzden bunun başına bir kaçış operatörü koymamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm rakamlarla şu anda eşleşti. Sonuna da bir artı koyarsak bunları yine, e, bir bütün olarak seçecektir arkadaşlar. E, ve arkadaşlar, e, sayı hariç diğer karakterlerle eşleşmesini iste-, istiyorsak da büyük D kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi büyük D kullandığımızda da sayı hariç diğer karakterlerle şu anda eşleşti. Buraya diğer karakterleri yazdığınızda, e, onlar da işin içerisine dahil olacak. Evet arkadaşlar, bu ders bu kadardı. Sonraki derste görüşmek üzere.